Elazığlı eğitimci yazar Batuhan Nar'ın üçüncü kitabı Yeni Okul raflardaki yerini aldı.
İl Başkanlığı. İstanbul'da özel bir okulda müdür yardımcısı olan Elazığlı eğitimci yazar Batuhan Nar'ın üçüncü kitabı Yeni Okul okuyucuyla buluştu. Kitabın içeriği hakkında bilgi veren Nar, köy enstitüleri konusunda yazılmış bir kitap olduğuna dikkat çekti.
Bir çocuk romanı e, alanında aslında tek e, köy enstitüleri ile ilgili yazılmış e, tabii birçok kitap var ama e, kurgu olan, ütopik bir kurgu şeklinde yazılmış. Hep halk arasında sorulur aslında, devam etseydi ne olurdu köy enstitüleri diye. Onu ona cevap arayan bir kitap aslında. Ee, hikayemizin bir kahramanı var, Kemal Yücel. Ee, o köy enstitülerini bitiriyor ve altı maceradan oluşan bir e, öyküsü var. Kitapta bu altı macera, macerayı işliyoruz aslında. Ee, bu maceraları atlatırken önce yerelde, sonra ulusal, daha sonra evrensel başarılar kazanıyor. Ve bunların hepsini yaparken aslında köy enstitülerinde edindiği tarım, hayvancılık, marangozluk, işte inşaat, duvar ustalığı gibi değerleri, birikimleri kullanarak yapıyor.